Alo. Usta. Ustalarım. Bir dışarı gelin bakın hele. Alo.
Ana ne yaptınız siz ya böyle?
Yardıma ihtiyacınız var diye duyduk oğlum. Hep birlikte el birliğiyle halledelim dedik.
He Ramazan, nereden başlayak? Biriniz gösteriverir değil mi Deniz gözüm?
Aa, niye öyle şaşkın şaşkın bakıyorsunuz ayol?
Yani hiç <laughs> gerek yoktu öğretmenim ya.
Hala gerek yoktu diyor.
Gençler, bu teslimat kasabanın itibarı. O yüzden buraya canla başla çalışmaya geldiler. Hadi ne duruyorsunuz ya? Açsanıza kapıları.
Aç kapıyı Behçet Efendi. Gedelli halkı geliyor.
Hadi gelin buyurun. Hadi. Hadi bakalım. Anam hoş geldin. Hoş geldiniz. Geçin bakalım.
Ramazan. Oo Kenan abi. Ya onlar Sami abinin pideleri mi ya?
He.
Vallahi. Beyler gelin gelin. Öğlen yemeklerimiz Kenan abimizden.
Abicim yetmezse biraz daha alayım istersen.
Ha yok abi ya yeter yeter bölüşürük olmadı. Rahat ol ya sen.
Tamam.
Hallederiz. Hadi hadi gelin gelin.
Hadi hadi hadi. Hanımlar. Hadi.
Hayırdır dayı, elmalar ne?
Buranın elması gibi elma yememiştir onlar.
He.
Hadi hadi. Koyun siz de.
Başkanım bunlar ne?
Halis Kederli halısı.
Eyvallah. İyi var. İyi yaptın, hadi koy koy. Koy kenara koy.